Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizler için bir üretimhane açarken veya bir hobihane açarken nelere dikkat etmelisiniz, neler yapmalısınız, yani sizleri ne zorlayabilir, hem maddiyet olarak hem emek gücü olarak diyelim. Onlardan bahsedeceğiz. Videomuza geçmeden önce bildiğiniz gibi bir önceki dün yüklediğimiz videoda çekilişimiz hala devam ediyor. Bu videonun altına değil, o videonun altına gidip gerekli şeyleri yapmalısınız. Yani bu videonun altına yazarsanız hiçbir şeyi olmayacak. Bilginiz olsun. Direkt bu videoyu izlediyseniz dünkü yüklediğimiz videoyu açarsanız arkadaşlar o şekilde çekilişe katılabilirsiniz. Ve videomuza geçmeden önce muhabbet kuşlarınızla alakalı tüm ekipmanları satın alabileceğiniz web sitemize hepinizi bekliyorum. www.karadenizpet.net. Bildiğiniz gibi artık birçoğunuz zaten biliyorsunuz. Bunun farkındayız. Hem gerek sipariş sayılarımız olsun, gerek geri dönütler olsun. Hepinize çok teşekkür ederim. Var olun, sağ olun. İyi ki varsınız. Şimdi arkadaşlar üretimhane açarken ilk önce tabii ki her şeyden önemli şu an özellikle maddiyat. Kiranızı eğer ki kirası olmayacak, kiraya düşmeyeceğiniz bir yer olursa daha güzel olur. Yani hani böyle babaannenizin, dedenizin işte şöyle böyle veya işte apartmanın alt katı olur veya evinizin bir odası. Bu tabii ki üretimhane açanlar için evinin bir odasında yapabilecek olanlar da daha güzel bir hobihane kurabilir. Böyle 8 takımlık, 12 takımlık. Bildiğiniz gibi şu anda kafes fiyatları bile arkadaşlar yani 180-190 liralarda kafeste var bu arada sitemizde, bilginiz olsun. Yani maddiyat olarak şu anda sadece bir ne diyelim 8'li bir kafes bile kuracak olsanız 1400-1500 lira arasında kafesleriniz tutuyor. Hangi tür eğer ki ilk yapacaksanız türe çok dikkat etmelisiniz. Kimilerinin yaptığı en büyük hata işte bu işe direkt pahalı çiftlerle, yani show jumbo'larla, ne diyeyim değerli Lacewing Japoneslerle veya işte Rainbow Japoneslerle başlamak oluyor. Burada birazcık problem yaşayabilirsiniz. Çünkü hani belli bütçeler harcıyorsunuz. Çünkü şu anda değerli kuşlar, yani bir show jumbo dediğinizde en kötü yavrusu yani 700-800 lira olan bir hayvan. Hadi anacı öldürmediniz mesela, yani baktınız iyi kötü ama yavrusunu öldürdüğünüzde veya yavrusunu alamadığınızda bu sizin için bir kayıp olacaktır. Hani para satma konusundan bahsetmiyorum ben. Hani üretimhanenin masraflarını çıkaramayacaksınız gibi düşünün. Yani ben çünkü kendim bile ticari bir şey gütmüyorken size gidip de burada hani ticari şeylerden bahsedemem, bahsetmem de.
Orası sizde. Orasını siz hesaplayın. Her şeyin piyasası belli. Akıllı yemlikler oldu arkadaşlar 15-16 lira. Suluklar oldu işte 4 lira. Kumluklar oldu 3 lira, 3,5 lira. O yüzden maliyet çok önemli. Ondan sonra üretimhanenin içi havalandırma kesinlikle çok güzel olmalı. Yoksa tüy problemleri yaşarsınız. Yavru ölümleri yaşarsınız. Bakteriler daha kolay işte ürer. Yapılan en büyük hatalardan birisi mesela havalandırma yapmamak veya düşük havalandırma yapmak. Düşük havalandırmayla bu işin içine girerseniz maalesef üzülürsünüz. Bilginiz olsun. Havalandırmayı çok önemli bir şekilde dikkate alıp yapmanız gerekiyor. Yuvalarınızı kesinlikle ve kesinlikle küçük almayın. Yuvalarınız yine aynı şekilde profesyonel en az 21-21-21 veya 21-24-21 tarzı yuvalar olmalı. Ondan sonra yeminiz, yemde şu anda bakıyorum ben. Özellikle bu işte Adana, bakın herkesten bahsetmiyorum. Bir şey deyince abi ben de Adanalıyım öyle yapmıyorum şöyle diye bahsetmeyin. Burada da vardır belki, Erbaa'da da vardır belki ama en çok yoğun olarak orada yapıldığını bildiğim için söylüyorum. Oradaki hiçbir kardeşim bana darılmasın. Bazı kardeşlerimiz de destekliyor. Aynen abi ya burada diyor şöyle yapıyorlar böyle yapıyorlar. Genellikle o bölgelerde arkadaşlar şu anda gerçekten bulgur yedireni bile duydum. Yani böyle karışık salma üretim yapanlar atıyorlar hayvanların önlerine. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle bu hayvanları eğer ki besleyemeyecekseniz almayın, yapmayın. Besleyebileceğiniz zamanı bekleyin. Üretimhaneyi aç, illa üretimhane açmak zorunda değilsiniz. Ki o şekil bir beslemede satacağınız yavruyu bir kere satarsınız. İkinciyi adam sizden yavru falan almaz. İsminizi daha başlamadan kirletmiş olursunuz. Bilginiz olsun. Güzel bir üretimhane yapmak için arkadaşlar kesinlikle özellikle kış aylarında daha az soba yakmak için, hayvanların ısısını sabit tutabilmek için bildiğiniz gibi burada artı 5 ve eksi 5 olayı var. Muhabbet kuşlarının artı 5 ve eksi 5 ısıları değiştiğinde, yükseldiğinde veya düştüğünde muhabbet kuşları arkadaşlar kendini koruma altına alır. Aynı böyle bilgisayardan anlayanlar varsa bilgisayar çok kıstığında böyle ya bir mavi ekran hatası verir ya kendini kapatır. Muhabbet kuşu da aynı şekilde kendini kapatır. Bilginiz olsun. Veya işte şöyle söyleyeyim, strese girebilir yine aynı şekilde. O yüzden yalıtım bu noktada da çok önemli. Sadece tasarrufta değil. Ani mesela böyle bir pat elektrik gitti. Benim burası en kötü şartlarda 7-8 saat 9 saat arkadaşlar ne 5 derece kendini salar ne de 5 derece kendini arkadaşlar yükseltir. Öyle güzel bir ısı yalıtım yapmanız lazım. Yapmanız şart.
Özellikle gece giden elektriklerde problem yaşayabilirsiniz. Ben size bakın çoğu problemden bahsediyorum. İsterseniz yaparsınız, isterseniz yapmazsınız. İnce noktalara da değiniyorum. Gördüğünüz gibi bu bir ince nokta. Çünkü çok dağınık bilgi var. 20 tane video izlemeniz gerekiyor bu işi tamamıyla anlamanız için. Bir de o bilgi doğru mu yanlış mı? Benim söylediğimi dahi araştırın. Bakın ben yaptım. 15-16 senedir bu işi yapıyorum. Ama benim dediğimi dahi araştırın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ondan sonra ışıklandırma çok önemli olmalı. Kuşlar karanlıkta kesinlikle kalmamalı. Yoksa muhabbet kuşlarınız sadece uyurlar. Çünkü dikkat edin, çiftleşmelerin hepsi sabah olur. Muhabbet kuşlarınız sabahları daha cıvcı cıvıl cıvıl olur. Özellikle evde besleyen ve gün ışığı alan yerlerden bahsediyorum. Ondan sonra sürü psikolojisi çok önemli. Hani böyle 3-4 çift atıp bir şey beklemeyin. En az arkadaşlar 10 yani 8 çift, en az 8 çift atmanız gerekiyor ki içeride bir ses olsun. 8 bile yeterli değil bana göre ama içinde bulunduğumuz ekonomik durumlardan dolayı utana utana 8 diyorum. Yoksa normalde ben 12 diyecektim. Hatta dikkat ediyorsanız lafı değiştirdim ekonomik durumlardan ötürü. Bu işi yapın. Bakın bu işi yapın. Ama şöyle paranız yetiyorsa yapın. Paranız yok ve para için yapacaksanız bu işi şu anda hiç düşünmeyin. Bakın altını çize çize söylüyorum. Paranız varsa bu işi yapın. Kendinizi geliştirin. Çiftlerinizi kendi paranızla arttırın. Kendi paranızla derken üretimhaneden kazandıklarınızla veya cinsleri kendi tecrübelendikten sonra buradan kazandığınız paraları. Bakın ben hep öyle yaptım. Gerçekten hep belli bir kademe üste ata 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 ata. 500 harcadım. Oradan bir aldım. 500 ekledim. Bir buçukluk aldım. Ona da 500 ekledim. İkilik aldım. İkiye de bak hep ekledim ama. Benim şu anda gerçekten buradan cebime hani aldığım bir para yok. Lan o şuradan da şöyle oldu, işte böyle oldu deyip de yaptığım yok. Ha şöyle o an bir ödemem vardır. Onu ödemişimdir. Yalan söylemeyeyim ama işte bunların parasıyla şöyle yaptım. Bildiğiniz gibi arabam var. Yani bu kuşların 1 lirası bile geçmemiştir arabaya yani. Anlatabildim mi? Telefon var mesela ama telefona da 1 lira geçmemiştir. Ha geçer, istesem geçer. Ama ne yapıyorum? Hep bir üstüne koyuyorum. Çünkü benim buradan ticari bir amacım yok. Ben bunu zevk için yapıyorum. Ne dedim? Lacewing Japonesleri ben yumurtlatacağım dedim. 5 çiftimiz var. 3'ü burada. 2'si Hasan Hoca'nın orada. Şu anda 5'i de yavru yumurta garantili bir çift haline geldiler. Bakın eski videoları hatırlayanlar bilir. Yumurtlatacağım dedim ve yumurtlattım.
Bu tabii ki şöyle, her şeyi denedik. Her şeyi denedik ve oldu. Şimdi bana abi bu her şey ne diye sormayın. Bir sürü video var kanalımda. Onları araştırın arkadaşlar. Bizde de bakın Lacewing'ler 2 ay 3 ay yumurtlamadı. Ama ne yaptık? Onları programa soktuk. Sezon öncesi, sezon sonrası kürlerini verdik. Sağlık kürlerini verdik. Doğurganlık arttırıcı ürünler kullandık. Erkeklere ayrı kullandık. Dişilere ayrı ürünler kullandık. İkisini birleştirdik, kullandık. Onu yaptık, bunu yaptık. Yuvasına daldarı koyduk. Şu anda mesela bir gözümle de onu takip ediyorum. Mesela şu anda 4-5 yavrusu var. Diğerlerini ayırdık. Bunu ayıramadık ama yetişemedim. Bunu hemen yumurtladı şerefsiz ya. Ha bir yandan iyi ama yavrular kaliteli ve sağlıklı, kış yavruları kadar sağlıklı ve güzel olmayabilir. Öyle bir risk var. Onu da parantez içinde söyleyeyim. Ha şöyle sağlıklı derken mesela tüy problemi yaşayabilir ama düzeltiriz. Yani düzeltemeyeceğimiz bir problem değil. Hayvanlarımızı yorarız. Ama şimdi içinde embriyo oluşmuştu. Eğer ki embriyo oluşmamışsa ben direkt atıyorum. Lacewing, show hiç bakmam. Ama içinde embriyo oluştuysa onu atamam. O kul hakkına, kul hakkı denmez gerçi de hayvanın hakkı denir. Veya vicdan denir. Sevabı günahı var bu işlerin. O yüzden Allah'ın yarattığını biz maalesef alamayız arkadaşlar. Öyle bir şey yapamayız. Asla da yapmamanızı öneririm. O onun kaderi, artık bu sıcakta yaşar, yaşamaz, güzel doğar, güzel doğmaz. Orası onda. Yani o şekilde. Ondan sonra üretimhanenize bakın, yapılan en büyük yanlışlardan birisi o. Arkadaşlarınız olabilir, yakınlarınız olabilir. Üretimhanenize arkadaşlar belli böyle yakın arkadaşlarınız vardır. Onlarla girersiniz, çıkarsınız. Ben bile adam akıllı üretimhanede durmuyorum. İşimi hallediyorum. Hepsine bakıyorum, çıkıyorum. Çünkü sizin orada mesela arkadaşınız geliyor, atıyorum. Hani sigara içme diyemiyorsun. Veya işte bir bakteriyle gelmiş olabilir. Anlatabildim mi? Bilemezsin. Böyle problemler yaşanabiliyor. Veya işte ne oluyor? İçeride 3-4 kişi oluyor. Oradaki havaya bile etkiliyorsun. Yani orada veya yerler tozlu oluyor. Tozu kaldırıyorsun. O yüzden buna da dikkat etmek gerekiyor üretimhanelerde. Bakın aklıma gelen her şeyi söylüyorum. İnşallah işinize yarar. Ben burada genel bilgiler veriyorum ki çoğu da zaten genel bilgi olmadığından yakınıyor. Hani şöyle işte akıllı yemliğiniz olacak, suluğunuz olacak, kumluğunuz olacak, kafesiniz olacak. Ulan bunu zaten bilmeyen adam da söyler. Nem derecesine de yine aynı şekilde çok dikkat etmelisiniz. Minimum 53, 54, 55 bu seviyelerde olması gerekiyor muhabbet kuşları için arkadaşlar. Ondan sonra kum kesinlikle kullanmanız gerekiyor üretimhanenizde, kuş kumu. Çünkü hayvanların bildiğiniz gibi kursağı var, midesi yok, öğütemiyorlar. Onu da ne yapıyoruz? Kuş kumuyla destekliyoruz yani.
Yıkanabilir bir üretimhane yapabilirseniz çok güzel olur. Giderli. Böyle hortumu tuttum mu tertemiz yapabileceğiniz fayanslı bir üretimhane. Hem temiz olur hem güzel olur. Bilginiz olsun. Benimki mermer ama giderim yok. Ben yerleri ıslatıp siliyorum. Ama söylediğim tarzdaki kadar temiz olmaz. Bilginiz olsun. Isı yalıtımdan bahsettik. Kafeslerinizi yere koymayın. Kesinlikle asın. Zaten astığınız halde bile bildiğiniz gibi soğuk hava hep yerde gezer. Özellikle kışın. Böyle mesela kapının altından atıyorum bir hava sızıyor. O yerde gezer, havada gezmez. Ve yerde gezen hava en aşağıya yere koyduğunuz muhabbet kuşlarını etkiler. Şimortingen yapar, bilginiz olsun. Kesinlikle ve kesinlikle. Üretimhanelerinizde arkadaşlar kullandığınız yem çeşidini aspurlu olmasına dikkat edin. Ve yem çeşidini değiştirmeyin. Değiştirecekseniz bile atıyorum şimdi %50 aspurlu yem kullanıyorsun ve bunu %30'a düşüreceksin. İlk önce %50'den %47'lere düşür. Sonra 45'lere düşür. Sonra 42'lere düşür. Sonra 40'lara düşür. Sonra 37'lere düşür. Sonra 35'lere düşür. Yani %50-55'lerden 35'lere düşecekse bu şekilde düşür. Bir anda %55 çat %35'e %30'lara düşürürsen yine aynı şekilde muhabbet kuşların şumortingen olabilir. Parantez içinde özellikle üretim zamanında, üretim zamanında olmasa dahi bu muhabbet kuşlarının düzenini bozacaktır. Bilginiz olsun. Şöyle düşünün. Türk yemekleri yiyorsunuz. Birden Japonya'ya gittiniz. Atıyorum orada işte çiğ balıklar, şöyleler, böyleler falanlar filanlar. Yine aynı şekilde siz de bozulur musunuz? Bozulursunuz. Bunun mantığını bu şekilde kavrayın. Veya şey bile yani yemeğe katılan yağ bile, mesela düğüne gidiyorsun, yemek yiyorsun, miden ağrıyor. Aynı kavurmayı veya işte artık düğünlerde pilav üstü kavurmayı nerede buluyorsun tabii de. Burada da bir gevşirme yapalım. Malum artık pahalandı. <laughs> Ama evde yiyorsun aynı yemeği ve miden bulanmıyor. Veya işte miden ekşimiyor diyelim. Bunu buradan anlayın. Çeşme suyu kesinlikle ve kesinlikle kullanmayın. Bakın bu üretimhanenizde yine aynı şekilde olmazsa olmaz ürünlerden. Şimdi üretimhane kurulumu, üretimhanede olması gerekenler, bu tarz şeylerden bahsediyorum. Böyle genel hem sohbet tarzında olsun istiyorum hem de her şeyden bahsetmek istiyorum. Çünkü sohbet tadında olduğu için her şeyi aklıma geleni bir yandan da böyle dikkat ediyorsanız üretimhaneye bakıyorum, aklıma getirmeye çalışıyorum böyle. Üretimhaneyi boyayacaksanız arkadaşlar böyle beyaz, gri bu tarzlarda açık renklere boyayın. Böyle siyah bazıları hani şey yapıyor, böyle siyah boyuyorken şekil şukul dursun gibi. Işığı emecektir ve sizlere problem yaratacaktır, bilginiz olsun. Ben kafes altlarınıza mısır granülü kullanmanızı öneririm. Ben de önceden kağıt kullanıyordum ama şu anda mısır granülü kullanıyorum. Hem daha uzun bana temizlik olanağı veriyor hem de dışkı arkadaşlar emiyor ve bulaşmasını engelliyor. Daha kolay Hem daha kolay hem de daha sağlıklı oluyor, bilginiz olsun. Eğer ki bütçeniz varsa kağıt yerine kuşlarınızın altına mısır granülü kullanmayı unutmayın. Bu bizim sitemizde de var. İstediğiniz siteden alabilirsiniz. Ben sadece hatırlatma amaçlı kendi sitemiz, kendi videomuz. İllaki reklamımızı yapacağız tabii ki. Ondan sonra arkadaşlar muhabbet kuşlarınızı eğer ki üretimhaneniz uzun ve büyükse kesinlikle bu şeyler var. Böyle suluk taşıma, yemlik taşıma tarzı şeyler var. Araç gibi böyle hani genellikle bel boyunda olur ve tekerlekli olur. Böyle 50 suluğun işte 50 mamalığın girebileceği bir tekerlekli bir şey yaptırın kendinize. Onunla getirip götürün, yoksa diğeri amelelik olur. Ta işte mamayı yaptığınız yere kadar gidip işte mamayı taşı, işte suluğu taşı. Bu da size bir amelelik ve zaman kaybı ve de muhabbet kuşlarının yanında daha demin dedik yani çok fazla bulunmayın. Bu ortamda çok fazla bulunmayın. Onu da engellemiş olur. Ondan sonra üretimhanenizde kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar bakın biraz önce de bahsettim. Herhangi bir işte sigara olsun veya farklı duman içeren muhabbet kuşlarını etkileyebilecek ürünler kullanmayın. Bu hayvanların ciğerleri veya işte şeyleri, metabolizmaları biz insanlar kadar dayanıklı değil ki sigara insanı bile ne hale getiriyor. O yüzden bunlara dikkat edin. Bakın hava çok önemli. Bunu dikkate alın. Hava aşırı derecede önemli. Dikkate almıyorsunuz. Sonra problem yaşıyoruz. Hani siz anlamıyorsunuz ama biz anlıyoruz. Mesela şöyle. Ben adama diyorum ki bu hayvana artık işte karaciğer koruyucu verelim, işte bu ilaçları verelim, böyle yapalım diyorum. Hemen onları temin ediyorsunuz, yapıyorsunuz ama iş havalandırmaya geldiğinde eriniyorsunuz. Ya aman ondan değildir diyorsunuz ama ondan. Ben bakın bir tane müşterimiz vardı. Müşterimizin bana anlatıyor, tamam mı abi şöyle böyle hani takviye kullanmadım dedi ilk başta. Takviyeleri sıraladık, geçmedi. Dedim ki üretimhanenin bana bir videosunu atar mısın? Üretimhanenin bana bir videosu geldi. Yuvalıklar bildiğin arkadaşlar kapalı cezaevi gibi. Havalandırma deliği yok. E abi diyor hani yuvarlak deliği var ya diyor kafesten, lan o yetmez. O yetmiyor. Kesinlikle yetmiyor. Muhabbet kuşlarını profesyonel yuvalık kullanmaya dikkat edin. O da web sitemizde var bu arada. Kendi kullandığımız yuvalıklar, folluklar. Onu da istediğiniz yerden alabilirsiniz. Problem değil bizler için.
Ben söyleyeyim de siz istediğiniz yerden alın. Deliklerine, yuva deliklerine dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle bu İngiliz versiyonları çok güzel oluyor. Hem arkadan hem önden ve de yuva deliğinden aldığında güzel bir esinti. Eğer ki üretimhanenizde güzel bir hava varsa çok güzel oluyor. Benim aklıma gelen çoğu şey bunlar arkadaşlar. Yine aklımıza gelmeyenler olursa hem yorumlara yazarım hem Instagram'dan hikayeler de paylaşıyorum. Bilginiz olsun. Karadeniz Pet ve Karadeniz Üretim iki Instagram adresimiz. Onları takip ederseniz çok sevinirim. Web sitemizi gelin. Alışveriş yapmayacak olsanız dahi bir ziyaret edin. En azından neler var, neler kullanıyoruz, onları görmüş olursunuz. YouTube kanalımıza da abone olursanız hepinize çok sevinirim. Web sitemiz www.karadenizpet.net. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.